Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta gene şeyler çekeceğiz. O ne unuttum. Heh, hileler bulacağız arkadaşlar. Ben çok karışık bir hile buldum videoda değilken. Kullanılmıyor o hile arkadaşlar. Yapamıyorsunuz. Onu yapacağım. Şimdi göreceksiniz. Önce ne alıyorduk? Onda bo alıyorduk arkadaşlar. Bo. Dur. Bu, bu kaç kupa? beş yüz yirmi sekiz. Öbürü nerede? Bir şeye bakıyorum. Hmm. Tamam. En alta ineceğiz. Bo'yla Pem'i arkadaşlar karış, karıştırınca çok güzel şeyler oluyor. Hemen yapmayı deniyorum ben bir. Eğer yapabilirsem. Arkadaşlar buldum. O iş tam tersiymiş. Pem'le Bo'yu karıştırınca böyle olacak. Abi bak sen de. Bak e, Pem'le Bo'yu karıştırdım. Basamıyorum aksesuarıma hiçbir zaman.
Niye?
Ha?
Niye?
Karıştırdım böyle e, Pem'de. Bakayım ulti doldurayım bir. Ben onu öyle deneyelim bir de bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Belki ultisi işe yapar. Hayır ama niye dibime girdin? Ha, oha oha ölmedim ölmedim. Dur dolduruyordum ya, sıkmıyordum da ben. Ama ya ama ya. Öldük. Hemen ben arkadaşlar onu yapıp geliyorum. Arkadaşlar bu sefer denedim denedim olmadı. Hatta gözünüzün önünde deneyeyim. Olmuyor bakın. Neredesin Pam? Burada seçtim arkadaşlar. Hatta biraz bekleyeyim. Belki olur demeyi hiç beklemedim mi? Alıyorum. O dur. Hop hop hop. Hızlıca yaptım arkadaşlar. Oyun bile kastı. Pa Pem'i gösterdim hala. Olmuyor. Olmuyor arkadaşlar, olmadı. Geçelim hadi bunu. Bakalım ben diğer hilemize geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar diğer hilemiz ise Leon'la Max'i karıştırdım. Gördüğünüz üzere Max'in şeyi arkadaşlar. Max belki ateş eder ya. Keşke ateş etse. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Demek ki hilemiz arkadaşlar oyunun en saçmasıydı ama bu güzel. Bakalım bu her karakterde de öyle oluyor mu ki ya? Arkadaşlar çok güzel değil mi ya? Arkadaşlar hilemiz de oldu. Ama farkındaysanız bunu da yapın çünkü bu daha hızlı oluyor arkadaşlar. Demek ki hilemiz arkadaşlar ama oyunun en saçma hilesiydi. Bir durdurayım.
Alo.
Arkadaşlar arkadaşlar bu sefer ise karlı aynısını yaptım gördüğünüz üzere. Çok eğlenceli oluyor ya.
Ah hayır sal. Ya sal ama ya. Abi hayır kaçın ya. Bir daha gösterecektim de bir şey olmaz arkadaşlar. Bu hilemiz de böyleydi. Güzeldi. Ben arkadaşlar bunu kendi aklımdan buluyorum. Bazı yerlerden bazılarını gördüm. Tamam. Yalan yok. Ama kendim bulmaya çalışıyorum. Şimdi acaba Max'le denemiş miydim ben onu ya?
Ne?
Max'le Carl olmadı. İnternet çekmiyor geldi. Neredesin Carl? Hop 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 hop. Hadi be, iki tane topun olsun. Top demişim ya. Ne biçim. Ağzım bozuldu benim. Oluyor mu? Yok. İki çubuklu değil. Yuppi yuppi. Başka şeyler deneyelim arkadaşlar. Mesela olmaz. Olur mu? Yok. Aklımda şu. Aa, olmaz o. Olur mu ki lan? Barley ile Bro karışır mı? Bir bunları deneyelim. Bu. Gel. Hop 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 hop. Kasma ya. Barley miyim onu bile bilmiyorum. Evet Barley. Barley'nin boyu mu küçüldü? Aha arkadaşlar bu da abi bak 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 şimdi aksesuarım da olsun. Bunun normalde aksesuarı yere işe döküp yavaşlatıyordu ya. Aslında amacım bu değildi. Çok güzel oldu. Hoppi. Dur seni aksesuarımla öldür. Ama ya ama ayıp ya ayıptır ya. Dur şimdi bir şey daha deneyeceğim. Bir şey daha deneyeceğim. İnternet çekmiyor abi. Abi. Ölmeli bekle. Mesleğini iptal ederim ölmeli. Bakayım. Neydi lan o? Ne yapacaktım? Ha, Brock Leon. Al bro, aldık. Ne haber bro? Oldu. Bence karıştı. Bence karıştı. Hadi bence karıştı. Karıştım da be. Hadi be. Karışmamış.
Yok arkadaşlar olmadı. Olmadı. Onu bırakın. O önemsiz. O önemsiz. Peki Leon'la Brock karışır mı? Tam tersi. Ama tıklayamadım ya. Çok geç kaldım. Belki olmuştur. Bakalım. Çok geç kaldım bence. Bakayım. Aynen geç kaldım. Karışırdın aslında ya. Oldum. Ya oldum ya bir daha denemeyeceğim. Oldum da ne olur. Olmamış. Demek ki olmuyormuş. Demek ki olmuyormuş. Acaba şimdi ne denesem? Bu aksesuar ne? Bakayım. Ne diyor? Sprout bir çalıya ye, çalıyı yiyormuş. iki bin puan iyileşir. Hmm. Bununla hangi karakteri karıştırmayı denesem? Acaba Rosa deneyeceğim. Geç kaldım. Geç kaldım. Geç kaldım abisi. Aynen. Geç kaldık. Bir daha deneyeceğim. Arkadaşlar bildiğiniz taktikler varsa yorumlara yazın ama. Ya oldun ya bir daha deneyeceğim. Bildiğiniz taktikler taktik tövbe tövbe. Ben Amerikancı konuşacağım artık ha. Dur bir belki olur. Vur bana. Vur bana. Dur. Heh, dur azıcık daha gitsin dur. Azıcık daha vur. Aferin. Allah Allah bunun tüyleri bu bunun yıldız gücü mü? Ben bunu ilk defa görüyorum. Dur dur bunun yıldız gücüne bakalım. Karışmadı da. Ne? Aynen iki yüz bunun. Of ya ben de hile buldum da sandıydım. Şimdi lan Max'le bir deneyeceğim. Bir, bir, bir. Yok geç kaldım.
Geç. Ondan geç kaldık. Geç kaldık. Geç kaldık. Geç. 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 Al bunu. Ya oldun ya biraderim can. Çok taktik de işe yaramıyor ama ya. Of, yine karışmadı. Ya ben bunu hiç sevmiyorum. Yani aksesuarını. Ne yapsam? Böyle bir şey denedim. Hadi lazerli video attım da biraz sabahtan beri video atmadım. Özel karakter çıkartma taktiği. Yürü git lan. Yakında yardımcı yok. Bu nasıl ya? Ben bu aksesuarını unuttum arkadaşlar. Bir ulti doldurayım. Neredesiniz? Neredesiniz? Dur. Bekleyin, sizden bir ulti doldurayım. Colt çok hızlısın her zamanki gibi. Tam da ulti basıyor ha. Sabah. Öldü. Nasıl ölmeyi başarıyorsunuz bana? Ben ne değilim. Ben proyum. Ay, attık bakalım. Ha buydu değil mi? Doğru. Niye yavaşladı? Yavaşladı ya. Arkadaşlar bu videomuzdan bu kadar. Bildiğiniz taktikleri yorumlara yazmayı, videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, beni bin abone yapmayı unutmayın.